Herkese merhaba. Sizlere bu videoda bit hotel yani kısaca B T H token'ın airdrop'una nasıl katılım sağlanır bunu anlatacağım. E, bu sayfaya gelmek için coinmarketcap nokta com'dan buradan Products, buradan da Airdrops'a tıklıyoruz. Daha sonra ilgili projeyi buradan seçiyoruz. Biraz aşağı indiğimizde burada görevler var. E, burada izleme listesine eklememizi istiyor ilgili token'ı. Bu şekilde tıkladık ve ekledik. Bu arada kayıt olup giriş yapmanız lazım bu, e, eklemeyi yapabilmeniz için. Burada opsiyonel olarak, e, ilgili adreste, yani şu adreste yüz B T H staking etmenizi istiyor. Yani bu B T H'yi alıyorsunuz, stake ediyorsunuz ve, e, bunun karşılığında size işte B T H veriyor, para kazandırıyor. Ama bu opsiyonel bir seçenek. Yapmak zorunda değilsiniz. E, burada Telegram kanalının takibi var. İki tane var bu arada, dikkat edin. Bu iki, e, Telegram kanalına katılmanızı istiyor. Discord, Medium, Twitter ve YouTube'da aynı şekilde takip etmenizi, abone olmanızı istiyor. Buradaki görevler bu şekilde. Join this airdrop'a tıklıyorsunuz daha sonra. Burada arkada olmayan görevler var. Mesela CoinMarketCap'in hesapları var burada. Şurada gördüğünüz gibi Twitter, Facebook, işte Telegram. Ama şurada farklı şeyler de olabilir. O yüzden arkadakiyle kıyaslamak için bunlar, buradaki butonlara da tıklayıp, e, takip edip etmediğinizi kontrol edin. Eğer etmiyorsanız buradan da etmeniz lazım. B E P yirmi Vault adres istiyor. Bunun için Binance Wallet kullanabilirsiniz. Binance Wallet'a giriş yapıyorum. Burada gördüğünüz gibi B N B Smart Chain ağı yazıyorsa doğrudur bu işlem için. Eğer farklı bir şey yazıyorsa buradan tıklayıp üstten değiştirmeniz gerekiyor. Daha sonra buradaki cüzdan adresinizi kopyalıyorsunuz ve buraya yapıştırıyorsunuz. Bu sizin B E P yirmi Vault adresiniz oluyor. Twitter handle dediği şey at yazarak Twitter kullanıcı adınızı yazabilirsiniz veya et işareti koymasanız da olur. Facebook handle dediği şey Facebook rumuzunuz oluyor. İşte Facebook'a giriş yaptınız, profil sayfanızı açtınız. Facebook nokta com'dan sonra slash'tan sonra bir rumuz yazar, kelime yazar, sizin belirlediğiniz bir şey. Onu eklemeniz lazım buraya. E, Telegram handle gene Twitter gibi at yazarak veya et işareti koymadan t-, e, Telegram rumuzunuzu kullanmanız gerekiyor. Onu da buraya yapıştırıyorsunuz. Buradaki butonları aktif hale getiriyorsunuz. Join Airdrop diyorsunuz ve airdrop katılımınız tamamlanmış oluyor. Aynı zamanda B T H token'ı kazanıp kazanmadığınızı nasıl anlayacaksınız? Şu şekilde sözleşme adresini buradan kopyalıyorsunuz. Tekrar Binance Wallet'ı açıyorsunuz. Şuradaki artıya tıklıyorsunuz. Özel varlık diyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Biraz beklediğinizde bit hotel token diye geliyor. Bu arada gördüğünüz gibi buraya eklendi sıfır olarak. Eğer kazanmanız durumunda üç yüz B T'ye kadar, e, ödüllendirebiliyorlarmış. Buradaki sayı artarsa airdrop'u kazandığınızı anlayabilirsiniz. E, airdrop'lara katılmak bu kadar kolay. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.